Herkese merhabalar. Tasarımcı Anne ve Oğlu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere annemle birlikte dün kestiğimiz saçak işi yeleğin dikimini gösteriyoruz. Evet anne.
Merhaba arkadaşlar. Dün kesimini size göstermiştim elimden geldiğince. Bugün de size nasıl dikildiğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben dört kat kumaşı üst üste koydum ve telledim. Köşesinden de çizmeye başladım. Verevine çiziyoruz arkadaşlar. Saçakları verevine dikmeye başlayacağız. Ve bugün biraz diktim. Bakın yakından çeker misin anneciğim? Bakın arkadaşlar, resmen dokudum yani ben bunu. Her yerini diktim birer santim arayla. Ve şurada az bir yeri kaldı. Size de ondan hemen göstereceğim. Çok vaktinizi almayayım. Hemen şöyle buradan makineye yerleştiriyorum arkadaşlar. Makinemizi dikişleri düzgün olması gerekiyor ki dikişler büzme yapmasın arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ve sonunda kilitliyorum mutlaka. Yani ben sağlamma almak istiyorum. Dik kilitliyorum, git, gel, ileri geri yapıyorum ki oralardan kessem bile ileride daha uzun ömürlü olsun diye. Benim son iki çizgisi kaldı artık. Bir de arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Sabunla çizerken sonuna kadar sakın çizmeyin. Çünkü sabunlar dikerken siliniyor. Ben biraz biraz çizdim. Diktim, sonra tekrar çizdim. Sabunlar silinmedi. Eğer uçan kalem kullanırsanız onu bilemem tabi. Sabunda böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Ona dikkat ederseniz daha güzel olur. Ve ben yeleğimizin ön parçasının birisini bitirdim arkadaşlar. Hemen size böyle göstereceğim. Hemen bunu aşağıya alıyorum ki bakın. Her yerini diktim. Tellemiştim daha önce. Bu da diğer önü. Ve dün gösterdiğim yeleklerin açık olarak da gösterir misin Öznur Hanım demişler. Özelden yazmışlar bana. Bakın ya, bunlar da saçak işi yeleklerim. Ben bunları böyle dikip satıyorum arkadaşlar. Beğenenler olursa bana yazabilir. Bu da turuncu olan. Bunlar çift taraflı değiller, tek taraflılar. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.